Özellikle sahipsiz hayvanların toplanması ve barınak bakım evlerinde muhafaza edilmesi, buralarda kısırlaştırma, tedavi ve aşılama faaliyetlerinin sürdürülmesi konusunda da epey bir yol aldığımızı paylaşmak isterim. Valiliğimiz tarafından sürdürülen koordinasyon çalışmaları sonucunda 13 ilçe belediyemizin tamamının harekete geçtiğini ifade etmek istiyorum. Ve şu ana kadar geçici bakım evi oluşturan belediye sayımız, memnuniyetle ifade etmek isterim ki 11. 11 belediyemizin şu an geçici bakım evleri faaliyete geçmiş durumda. Kalıcı bakım evi tamamlayan belediye sayımız 2. Kalıcı bakım evi çalışması devam eden 10 belediyemiz var. Doğal yaşam alanını tamamlayan belediye sayımız 3, devam eden 9 ve ilçe belediyelerine ait bakım evlerinde şu an 1200 sahipsiz hayvan bulunuyor. Bu sayının bundan sonra inşallah her geçen gün daha da arttığını göreceğiz ve şu anda bütün ilçe belediyeleri hayvan toplama, sahipsiz hayvanları sokaktan toplama faaliyetini sürdürüyor. Ne var ki bu sayı henüz istediğimiz rakamlara ulaşabilmiş değil. Bu konuda belediyelerimizi sürekli olarak bilgilendiriyoruz, uyarıyoruz. Her belediyemiz toplama ekibini kurdu, veterinerlik hizmetleri birimlerini kurdu. Bunlar çok önemli gelişmeler. Hiç olmayan hususları bakanlıklarımızın talimatları doğrultusunda iyi bir takiple bu aşamaya getirdik ve 12 belediyemizde de fiilen şu anda veteriner görevlendirilmiş durumda. Bakım evlerinde yapılan aşı sayısı 1370, sokakta yapılan aşı sayımız 1000 civarında, sahipli hayvanlara da Tarım Müdürlüğümüz tarafından ilimizde 7200 aşılama yapıldı. Bunlar Mayıs ayı rakamları ve şu anda Mayıs ayında şunu da ifade edeyim. İlçe belediyelerimiz tarafından 1900 adet Mayıs ayı itibariyle hayvan toplanmış durumda. Bunların bir kısmı kendi bakım evlerinde tutuluyor, bir kısmı da Büyükşehir Belediyesi'nin bakım evine gönderilmiş durumda.